Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süpermarket Simulator oynuyoruz. Burada bir tane elmamız var. Oyunda biraz bana beleş para vermiş. Buraya önce basıp açıyor muyuz ya? Ha. Burada bilgisayarlar falan var. Bilgisayardan herhalde eşyaları alıyoruz. <laughs> Oo. Oo. Bayağı bir varmış. Şimdi aha, bir tane müşterimiz geldi. Elma aldı. Elma kaç lira? sıfır nokta yirmi üç, sıfır nokta yirmi üç. Tamam. Kaç lira verdi bana? on lira verdi. Şimdi ben de ona Aa, herhalde bir lira mı ne? Çok az diyor. bir sent, bir sent falan var. Yok, elli kuruş değil. Dur, kafam karıştı. <clears throat> Şimdi bizim ona herhalde bir beş lira yok. on lira. Tamam. on lira olmuş. Ver bakayım. yüz lira mı? Abla bir tane şey alacaksın. elli bas. Çok mu az? Ee, şey yapsak o zaman yetmiş. Ne? seksen. seksen beş. Ne? seksen altı. doksan bir. Bas lan parayı. Allah Allah. Ver abim kartı. sıfır nokta yirmi üç. Şimdi elmamız kalmadı. Depoda bir şey var mı? Yok. O zaman şu parayla bir şey alalım. Hmm. Bir tane, birkaç elma alalım. Biraz avokado alalım. Oldu. Yeni teslimatımız gelmiş. <clears throat> Koy abicim. Fırlat. Fırlat. Bunu da alak. Yer diyorum. Bunlar kaç? seksen bir kuruş. Fırlat. Bak bunları fırlatacağız.
Lan yanlış yere attım. Şunu da şöyle. Bu boş mu? Yok. Şunu da şuradan pat. Evet, müşterilerimiz gelmeye başladı yavaştan. sıfır nokta yirmi üç, sıfır nokta yirmi üç. Tamam. Oo. Alayım. beş lira vermiş. Şimdi bizim buna on lira mı vermemiz gerekiyor? Heh, tamam doğru. İki tane avokado, avokado almış. elli lira vermiş. Ne? Bizim buna herhalde bir elli vermemiz lazım. İki tane almış. Ha tamam, bir altmış iki tam uyuyor. sıfır nokta yirmi üç. Yavaştan iki tane falan almaya da başlıyorlar. Ee, abicim sen bize elli lira niye veriyorsun? El... Ha, tamam. Biz buna bir bir lira olur mu abi? Bir, altı, on altı, otuz altı. Oha ya. Abi kart verin ya. Of. Sıfırla. Oğlum o kadar mı? Kart verin. Aa tamam tamam dur. kırk altı. Abi kart verin ya. Bitirmişler. Depodan on iki tane varmış. Biz on tane alalım hepsinden. Yok lan. Biraz daha oldu herhalde. Tamamdır. Çöpe niye atmıyor?
Öbür güne geçebiliyoruz mu? Bir git. Öbür güne geçilmiyor mu? <clears throat> Fırlat. Geldim geldim geldim. Bana bir çalışan tutmak lazım. Oğlum elli iki lira, elli lira niye veriyorsunuz? Bir. Bir tane. Çok az. Bir dakika. Ee, bu sefer de çok fazla fark. Ha, elli lira ne oluyormuş lan? Tamam diyor. Ee, sıkı. sıfır nokta yirmi üç. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Daha varmış lan. Hmm. Tamamdır. sıfır nokta yirmi üç. Gün sonu diyor. Evet. Gündüz oldu. Biraz daha var. <clears throat> Bunlar hala almamışlar.
Oğlum düzgün yatsana şu yatağa. O zaman.
Bir şey olmaz. Ödülü al diyor. Günü bitir. yirmi beş T L. Bir işçi işe al. İşçi iş. Onu nasıl yapıyoruz yalnız? Bir dakika. Oo. Mobilya. Küçük raf, raf, buzdolabı, dondurucu. Dondurucu. Gözlük standı mı? Ne alaka? Hizmetler. Çöp atma. Yeni, yeni çalışan işe alma lisansı. Alabiliyoruz ama. Efendim.
Ne olacak?
Arkadaşlar bu enerji şeyi ne? Ben şimdi ama ben şey almak istiyordum. Hmm. Ben ama neden alamıyorum? Ha. Seviyesi dört diyor. Benim seviyem kaç lan? Seviyem kaç görebiliyor muyum? Ayarlar. Türkçe. Aa. Seviyem kaç oğlum benim? Bilmiyorum ama alabildiğim gün alırım. Bu abi ne alacakmış? Ne alacaksın abi? <clears throat> Bir tane almış. Ver iki lirayı abi. Biz de sana iki lira verek. Aha. Ne alıyor abimiz? Ver yüz lira mı? Al sana yüz lira. Benim kaç lira var acaba? Ver. sıfır nokta yirmi üç. Total. Total. Ver. iki lira. Yok. Oldu mu? Evet, tamam tamamdır. iki lira vermiş. Bir şimdi size bir lira mı vereceğiz? Ha, tamamdır. Ver. Tam uyuyor. Seviyesi dört diyor da. Mağaza düzeyi üç. Salı. Alo açız açız bir gelseniz oğlum.
Boş kutuları çöp kutusuna atın diyor ama. Yürü git lan. Attım. Attım lan. Vallahi attım. Sen de git. Aha. Tamam. E sen niye fırlattım oğlum? E sende var avokado. Gel. Ha tamam, neden geldi, gelmediklerini anladım. Tamam. Bir tane bundan aldım. Bir tane var bundan. Ver. Hala gelmedi ama. Aha. Oo. Ha raf. Ben bunu alayım. bir nokta yetmiş altı. Yukarıdan mı düştü onlar? Fırlat. Yukarıdan da düşmez yani. Değil mi? Fırlat. Ulan sırada bekliyor herkes beni. bir nokta yetmiş altı. Ama bir elma razım gelsin artık. Yeterli. üç nokta lan üç nokta yetmiş beş. Tamamdır. on vermiş. iki. Çok az dur. Bir tane beş vererek. bir nokta doksan dokuz. O zaman biz bir sent. Şimdi kaç? bir nokta yetmiş altı. sıfır nokta kırk altı. Sen ne almıştın abi? Lan dur, dokuz yaptım. elli vermiş. bir. Sonra şimdi biz dur. Çok az. sıfır nokta altı. Para değişikliği arıyor. Kaç? sekiz. beş. Tamam, şöyle yapsak oluyor. bir nokta yetmiş altı. Ver abicim. üç nokta elli iki. üç nokta elli iki. bir nokta yetmiş. Dur beş yaptım. altı. beş lira vermiş. Şimdi buna beş lira vereceğim. Böyle altı lira versek olur mu? Oluyormuş. Abi siz niye zencisiniz ya?
Ne? Ha, tamam. Gün sonu. Artık limon, limon da alalım yani. İki tane limon. Tamamdır. Hop. Hoppala. Satın al diyoruz. Yeni teslimatımız geldi. Alalım bunu. Yer, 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 yer. Piu. Evet, tamam. Bir dakikada falan gelir o da. Lan ben ne yapıyorum oğlum? Neyse. Yürü lan. Hızlandı iki şey diyor neyse. İki şimşek. Artık şimşek midir nedir? Aç şurayı da. Kendime bir tane çalışan alabiliyor muyum? Ah. Hmm. Mağaza düzeyi dört tamam. onuncu günde olması lazım. sıfır nokta otuz sekiz pat. Yine sıfır nokta otuz sekiz pat. Bak bu sefer sıfır nokta yetmiş altı pat. Ben niye böyle yapıyorum ki? sıfır nokta otuz sekiz pat. Ama herkes bir tane mi limon alıyor lan? Ha, tamam. Kartı vermeyen oldu bir kere. Besin abi. beş. Ha tamam tamam dokuz yap. Şu an hepsini al. on yap.
yüz.
Bekle o zaman iki dakika Emre Bey.
Hop. sıfır nokta yetmiş altı. Abi temassız yok mu ya? sıfır nokta otuz sekiz. Bir de bir çalışan istiyorum ben. Şimdi ben sana bir lira elli sent tamamdır. sıfır nokta otuz sekiz. sıfır nokta otuz sekiz. Abi. sıfır nokta otuz sekiz. Herkes böldü. sıfır nokta otuz sekiz. Bak bakmadan yaptım. Bakmadan yaptım. Oğlum ne kadar çok koymuşum lan. Neyse artık. sıfır nokta otuz sekiz. Tamamdır. Oha. Ben ne çok şey almışım be. Gel. Lan. Yürü git. Ablacığım bir dakika. Bir dakika. Şunları bir sereyim. Abla. Aç. Kapatın fırlat. Şimdi bunların hepsini teker teker çöpe fırlatsam ne olur? Gitmedi. Oğlum ne kadar uzaktan alıyoruz lan. Spiderman biz, biz yoksa. Hop. Bu arada arkadaşlar videonun ortasındayız herhalde. Yine söylüyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Unutursanız unutursanız işte. Ya oğlum iki dakikada bitirmişler ya. Hayvanlara bak. Ben boşuna mı koyuyorum bunları orada? Allah Allah.
On. Bence ben boşuna koydum. Avokado koyduk. Biraz daha koyalım. Avokadoları niye düzgünce vermiyoruz? Yani az veriyorlar avokadoyu. Ben az almıyorum. Onlar az veriyor. Bu işte bir iş var. Sen boş musun lan? Kes. Yok boş değil. Oha dört kişi. Ver. sıfır nokta seksen bir. Hop. Evet, tamam tamam. Ver. Beş tamam. Bir şimdi ablamıza bir, iki, hop. Hop. Altı nokta sıfır lan altı nokta sıfır dokuz. Ver abicim. Sıfır nokta yirmi üç bir nokta doksan dokuz. Şimdi bizim buna hop. Şimdi biz bunu şey yapabiliyor muyuz? Ben ama böyle direkt şey veremiyorum. Bir dakika. Oldu. Tamam da tamam. Bir lan. Hayır. Bir nokta yetmiş altı. Oha, yirmi yedi dakika olmuş. Son şunları da yapıyorum. Sonra yeter artık. Lan yeter. Nokta ee, elli iki. İki dakika şurayı bir kapatayım da. Çıkın lan, çıkın.
Ee, tamam. yirmi kırk hop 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 on, bir tane daha on, hop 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 hop. bir lira, on on, hop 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 hop. Bu ne lan? Abi topla şurayı. Bunlar da kaldı. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. Bir dakika. Bunları da alalım. Videomuz buraya kadardı. Toplam dört yüz on beş nokta altmış altı paramız oldu. Ve bay bay, görüşürüz.